Cesur, beni takip etmeyi bırakacak mısın?
Bırakacağım.
Oh be arkadaşlar, kurtuldum. Yani bu da son part ama part 3'te son part sonsuzuncu part olacak demiştim ama o kadar uzamadı diyecektim. Beni takip ediyor. Lan oğlum. O gerçekten part sonsuza devam edecek. Arkadaşlar, bu sefer bu bölümün ismi, yani part 4'ünü şey yapacağım. Yani ay arkadaşlar, Cesur'un üstünde değiştirecekler. Bu arada arkadaşlar, ya Cesur beni şaşırttı ya. Cesur beni şaşırttı. Bu gerçekten part sonsuza gidecek diyecektim ve televizyon kapandı. Ben part 2'deki gibi bunu da kayarak bitiyorum ve görüşürüz.